Neden bu kadar pahalı? Dur. Eşyayı yükselt. Priestlerden başlayalım. Hop. Şunları da. Çeker misin? Çekmem kanki. Niye çekeyim ya? Spin Axe yaramaz kanki. Elimdeki silahlar daha kuvvetli ondan.
Parti haber var.
Şimdi şu Priest'lere devam edeceğim de. Geldi mi bu artı 2 buraya? Burada artı 5 var bir tane. O artı 5 nasıl karışmış araya, dur. Artı 3. Onu unutmayalım. Yanlışlıkla basmayalım. Yok mu Allah'ın bir kulu şu Roko NFT Premium Ring göstersin. Kanki ben gösterecektim aslında ama şu an NFT markette bir sıkıntı var herhalde. Aha geldi lan herhalde. Dur bakayım My NFT. Dur. Açılırsa göstereceğim sana.
Alamıyorum sanki ya.
Şu an bir tık yavaşlık var herhalde.
He?
Sistemden kaynaklı sanırsam.
He? Nasıl satayım, silah yanlış.
Dur. Kendine gelsin, ben sana göstereceğim şimdi NFT'de.
Muhammed, Haribo, slota vursanız artık. Slot dönmüyor.
Hemen çay atıyor.
Bu kesin var ama canavarlar
Resimler görünmüyor. Resimler de görünse.
Olmuyor.
Bir yandan da upgrade yapıyorum da. Şimdi bu artı 3, bu artı 3, bu artı 3, artı 3, şunlar kaldı.
Niye canı gitmiyor? Geçersin onu ya. Combo yapayım. 1000.
Kanki görünüş değişiyor. Bir de moblara.
Altın X %10, canavar savunma atak %10.
Yani moblara karşı şey yapıyor. Bir özellik veriyor. Mesela atak ve defans olarak.
Para kartı %10 veriyor.
Artı bir de şey kaç veriyor XP?
Altın X. Hepsi %10 altın X canavar savunma atak.
He, %10 veriyormuş. Altın yani gold. Ondan sonra XP, atak ve defans.
XP, XP canavarlar var.
Bunların hepsini artı 3 yaptık. Kolluk şuraydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Artı 4.
Artı 4. Şu kollukları bir bitirelim. Kolluklarımız artı 4. Ayaklık da muhtemelen aynı yerdir diye düşünüyorum. Evet tamam. Bir F5 daha atayım şu NFT'ye. Gelirse göstereceğim bir yandan size. Yok. Bildirim sesi WhatsApp'tan geliyor kanki. WhatsApp web açık. Dur kapattım hadi ben sizin için orayı. Normalde açık kalması lazım ama.
Ya gider mi?
Şimdi göğüs don bu değil mi? Aynen don. Ortada bir deneyelim bakalım donu. Tamam. Göğsü de ortada deneyelim. Kayıpsız artı 4 yaptık. Güzel. Şimdi Cevo bir slot söyle. 1 mi 2 mi 3 mü? 3.
Bire.
Bu neyi? Zaten tek kağıtla atıyorum lan.
Knight'ta var ya.
He.
Yine bir.
Sen patladın. Muhammed 1 mi 2 mi 3 mü?
Sensin bana atma.
2. Muhammed sen de gittin. Hüseyin?
3.
Hüseyin geçirecek bence. Aynen Hüseyin geçirdi. Söyle lan bir daha Hüseyin, bir hak daha kazandın.
Tekrar 3.
Ebenin.
Kapat arkadaş ya.
Rahat
Rahat ol.
Aferin lan, söyle bir daha.
1.
Siktir alçak yandı. <laughs> İbo sen söyle.
Burası benim küfür değil sensin.
<laughs>
Bir.
1.
İki, bir.
İbo direkt patladım. Bir de ben geçireyim dur.
Değil mi?
Oyna. Ha benimki de patladı. Artı 5. Lan biz bir tane artı 6'yı artı 7'ye attık herhalde yanlışlıkla.
Vay be.
Bir tane vardı.
Diyor ki yanlış kağıda at. Bak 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 bunu istiyor senden. Hadi bak.
Ne unique istiyor ya?
Bak gelecek upgrade kısmına baksana.
Artı 5. Ha, peki bu?
Yanlış basıyor öyle.
Ama bunlar Priest dandik ya. Bunu da yakacağım.
Yok yakma.
Yaktım bana ne? Ha geçti bak.
Asas falan yapma. Ne yapıyorsan.
Dur o zaman sana bir Priest çitin set yapayım.
Yapma bana çift set bir ihtiyacım yok.
Artı 5 oldu lan. Artı 6 atacağım işte.
Tamam at. Tamam.
Ha 50 bir tane artı 6 çıktı. Sana bir 50 daha basayım artı 6. Bir tane de bot basayım artı 6. Temiz. 3 tane artı 6 çıkardık. <clears throat>
Ben aynı itemler. Mehmet var.
Mehmet de var ya. Şimdi şu Rogier çitinleri basalım.
Abi Rogue'lerin hepsi yanar biliyor musun?
Yok iki tane Priest var ya, iki tane Priest de kullanabilir. Eğer bankadaki artı 6 çitinlerden fazla varsa atarım zaten 7'ye. Bekletmem yani. Bunları basalım. 7'ye basıldığında takas oluyor mu? Var mı lan öyle bir şey takas edilemez diye artı 7'de?
Aynen 7'de takas edemiyor biliyorsun.
Ciddi misin?
Tabii. 7 sonrası mıydı? 7'de miydi? Takarsan ama pardon. Sanırım 7'de takarsan şey yapamıyorsun, satamıyorsun.
Üstüne giymemen lazım. Üstüne giyersen kilitleniyormuş. Ha tamam ya, üstüme giymeyeceğim. Zaten trade edeceğiz. Vereceğiz Priest'lere falan. Sanırım çitin kanki. O şey için ya muhtemelen ileride Power Up Story'e bir şey gelir.
Yok gelmeyecek.
Gelmeyecek mi?
Hayır.
Hı.
Bence bu Priest'i kim aldı?
Efendim.
Neresi?
Şimdi artı 2 yaptık. Artı 3 yapalım.
Cebo. Şu an kaç para yedim söyleyeyim mi sana? 2 4000 TL yedim şu an upgrade'de. <laughs> Değil mi? 1 GB 2000 kanki. Artı 3. Artı 4'e dandiklerle atabiliriz de. Dur 50'likleri atacağım. Yok önce bot dur. Bot. Aa bu artı 1 kalmış. Bunlara basmadık mı biz? Bu arada kaynamış. Ramazan'dayız lo. Aa bu patladı.
Silahlara bassaydık bize lazım ya.
Tamam atarız ya. Dur sırayla.
Ne lazım ya?
Evet, tamam ama onları basarken bir taktik strateji bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ne bileyim <laughs> bakacağım tirnasına bakacağım, bu ıvırına bakacağım, zıvırına bakacağım.
Yine alınmıyormuş.
Kaç tane artı 4 oldu? Bunu da basayım. Dur şu common scroll'ları alalım. Artı 3 şunları da basalım. Bunu burada basalım. Şimdi artı 4. Şunları taşıyabiliyor muyum buradayken? Taşıyamıyorum. Artı 3, artı 3, artı 4.
Yine oyna artık.
Ay taç şu pedlerle göğüslükler geçerim varım. Geçmedi bu. Bir tane aynı yerde basmayacağım ya. Aynı yerde dur göğüslük basacağım ve bir de basacağım. Artı 4'e. Rogue'leri şeyle atacağım ya. Artı 5'e. Epic'le atacağım.
Aynı böyle çok önemli değil. Radyo çok önemli.
Tamam Warrior'ı zaten öyle atacağım.
Çok fazla var.
Bu yandı. Bu 5.
Hüseyin sana bir artı 6 çıkartamadık lan.
Olmaz ya. Hangisi artı 5?
Bir tane sadece 50 geçti artı 5'e. Söyle lan kaça koyayım? Dur. Lan elimi niye tutuyorsun?
Biliyor, biliyor, biliyor.
<laughs>
Bir yakalasan.
Bak gördün.
Mal amına koyayım diyen ama.
Bilmiyorum ki.
Anlayın.
Muhammed Slow söyle 1 2 3.
Beni bir mod yapsana.
Dur bekle.
Mal diyen kime
Yaptım herhalde. Oldun mu mod?
Yorgunist. Tamam bak.
Tamam.
Amına koydum. 3 tane yorum yapmış, 3'ü yorgunist. Çekilişe girmiş, sonra da mal amına koyayım yapmış. Mal oğlum mal.
Cebrail abi.
Evet.
Bak bak benim Discord'da.
Aa kafalık gitmiş lan. Artı 5 artı 5 artı 5. Hüseyin artı 6 çıkması lazım buradan sana 2 tane. Biraz bekleyeceğim dur. Trina satışı yokmuş kanki şu an. Normalde var da olsaydı Trina ile atacaktım direkt geçecektim ya. Uğraşmazdım yani.
Bir denesin mi? Bence yok.
Fahrettin'e söyle. Fahrettin orada mı?
Deneyecek şimdi.
Ha, Rokota kendine bir denesin o.
Altıya atayım Fahrettin'e. Altıya dene istersen. Allah yine.
Sohbete ilk kez katılıp bunu mu yazdın kardeşim? Gerçekten. Seni tebrik ediyor ve hayatında başarılı olmayacağını bildiğim için böyle bir şey dilemiyorum.
Enes bana bir modluk versene. Ben chatle biraz
Aa bu yandı. Aleykümselam kanki, hoş geldin.
Bak, Fahrettin'e ver, Mikail'e ver.
Dur vereceğim.
Birini gidelim.
Oğlum Rogi'ye geçmiyor ya. Bu nedir? Ha geçti lan bir tane. Çok şükür.
Üçe basit. Çay içsene bir.
Şu silahların geçmesi lazım. En önemli şey bu beyler.
Seni sikerim Tutu ama.
<laughs> Vallahi hazırlanmış abi.
Kim Ben senin amına koyayım.
Vallahi hazırlamış.
Bir de bardağıyla yine değil.
Yok boost'a basacağım zaten. Artı 4'e devam. Şu bununla devam edeceğim. <clears throat> 4. Güzel. Asiktir, bir tane yandı. İkinci de yandı. Sıçtık. Dur. Biraz beklememiz lazım. Epic diye bir şey mi var oğlum? Epic upgrade. Bu dandik. Bu unique. Bu en iyisi işte. En iyisiyle basıyorum. İki tane yandı. Bir tane artı 4 şu an. Tamam. Bekleyelim. İki tane yaktık. 3 tane artı 4.
Kafamı yapıştır artı 5'e geçerse zaten yeni silahlar alıp sen hep 6'ya basmak için vazgeçeceğiz. Bunları vermeyiz artık.
Asiktir yandı. Tamam lan.
Yayın istiyoruz arkadaşlar. Helal yapma.
Arkasında yazıyordur.
Asiktir. Bir tane artı 5 oldu lan. Repair yok ki. Getirin de basak.
Pazar bölgesine ortak bir alan yapmaları lazım.
5 tane değil, 35 tane kanal gezmemiz lazım. Hangisini ne arayacağız?
Şöyle pazarı da tek bir şeyle birleştirseler ama o da sıkıntı şu an bence.
Ama sonuç olarak birleştirmeleri lazım yani.
Tam normalde birleştirmeler lazım ama şu an işte lakmak oluyor ya.
Hayır, onu anlıyorum zaten. Hani şu an için bir şey demiyorum ama 35 tane kanal dolaşamayız.
Ondan bence yapamıyorlar.
Ama sen de hep AFK. Her yerde AFK.
Bu artı 5'ti bir dakika. Ne oluyor lan, ben ticareti ne ara kabul ettim? Bunlar yaramaz kanki bana. Upgrade yapıyordum, bir anda trade açılmış anasını satayım.
Beni alıp partiye
Hikaye.
Kanki bir dakika upgrade yapıyorum. Çekiliş yapıyoruz kardeşim, daha ne kadar yapalım anlamıyorum ki. Herhangi bir destek almayıp da bu kadar fazla çekiliş yapan başka bir yer gördünüz mü? Yani darlamaya gerek yok yani, yapıyoruz işte. Hızlı hızlı basalım mı ya? Dur.
Hızlı bas zaten. Çok
Yanıyor oğlum öyle.
aşkına. Ama kasa.
Bak normal basalım. Bak geçti bu. Oğlum bu artı 6'ymış. Biz bunu artı 6 mı yaptık? Ne zaman yaptık? <laughs> Haberim yok lan bunun artı 6 olduğundan benim. Artı 5 değil miydi bu? Artı 4 artı 4. Bunu basalım.
Bas. C'ye geçelim.
Böyle
Ha siktir lan, bu da geçseydi güzeldi, neyse. 3 tane artı 6 çıktı.